Bir lütfen altı takipteyim, on mesela on bir ilk iki gibi yorumlar gelmiş. Şimdi bunları e, bunlardan sadece iki tanesini yapacağım. Onlar da e, en birisi beş, diğeri ise altı yapacağım. Ya aslında bir, beş, altı yapacağım. Evet, şimdi başlayalım, girelim. bir, beş, altı. Şimdi girelim. Açıyorum şimdi ilk biri. Arkadaşlar bir de böyle bir şey çıktı. Şimdi bunlardan aldığımı gösteriyorum. Çöpe atalım. Şimdi çıkalım. Şimdi buranın e, birinci katına gidiyoruz. Gidiyoruz. Geldik. İşte burada. Şimdi beşi açalım. Hemen açalım beşi. Alıyorum. Böyle bir tane sepet çıktı arkadaşlar. Bu sepeti nereden aldığımı gösteriyorum. İçinde yüzük var. Ama bu yüzüğü de o aynı yerden aldım. En son göstereceğim. Altıyı da açalım. Altından böyle bir şapka çıktı. Bunu arkadaşlar e, şeyden yani göstereyim. İlk şapkayı göstereceğim. Geldik. Mesela bunu göstereyim şuna. Şimdi arkadaşlar şu şapkayı gidiyoruz. Şapkanın şu, nerede o berrilerin olduğu yer. Ay. Nerede o? Bakın burada arkadaşlar. Burada. Şimdi onu da göstereyim. Hatta bunun kıyafetini değiştirecektim ben. Gelmişken değiştireyim. Tamam. Onu da nereden aldığımı göstereyim. Hemen atalım onu da. Aslında atmadan direkt söyleyeyim ben nereden aldım. Aslında arkadaşlar bir tane aquapark var biliyorsunuz. Aquapark dediğim bir tane havuzlu yer var. Hatta çıkıp göstereceğim. Çıktık arkadaşlar, bakın göstereyim.
İşte buraya diyorum. Burası arkadaşlar. Buraya, buraya giriyoruz. Göstereyim ben. Bakın burada. Tam tamına burada oluyor. Görüşürüz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, en yakın arkadaşınıza da gönderin videoyu. Bu arada sayı yazmayı da sayı yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.